Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere temel güvenlik kavramlarından bahsedeceğiz. Safe area sınırları belirgin şekilde işaretlenmiş, emniyetli, istikamete dönük bir masa olan alandır. Bu alanda silahın namlusu her zaman emniyetli istikameti göstermelidir. Biz safe area'da ne yaparız? Boş silahı çantadan çıkartmak, çantaya koymak, holster'dan çıkartmak, holster'a koymak, teçhizatı ayarlamak, kuru tetik çalışmak için kullanılabilir. Ayrıca silahı, teçhizatı, şarjörleri sökmek, takmak, temizlemek, bakım yapmak, muayene etmek, tamir etmek için de kullanılabilir. Dolu silahı kurcalamak, mühimmat ile uğraşmak, dolu şarjör, fişek, eğitim mühimmatı, snap cap, simulasyon ile ilgilenmek, doldur boşalt eğitimi yapmak kesinlikle yasaktır. Atıcı diskalifiye edilir. Parkurdaki temel güvenlik kavramları nelerdir? Muzzle Safe Area 180 derece düzlemi ile kolayca görülebilen işaretleyiciler ile tanımlanabilir. 180 derece düzlemi nedir? Atıcı parkura yüzü dönük olarak ayakta dururken atıcıyı yukarıdan aşağı doğru dik olarak kesen düzlemdir. Atıcının önündeki alan muzzle safe area, arkasındaki alan ise DQ area olur. Atıcı hareket ettikçe bu alanlarda ileri doğru kayar. İDPA temel güvenlik kuralları hakkında anlatacaklarımız bu kadar. Herkese keyifli ve güvenli atışlar diliyorum.